Bir ekonomik bozulma var. Ekonomik bozulma ile biz çeşitli noktalarla yüz yüze geliyoruz ve bunlardan bir tanesi semt pazarları. Yani semt pazarları insanların ucuz, en son işte yani en ne diyelim ona en taze sebzeyle meyveyle buluştuğu yerler. Yani şimdi bir bezelye yemeği yapacaksın diyelim. Şimdi onu yapıyorsun, yanına kıymasını alıyorsun, işte domatesini koyuyorsun, soğanını koyuyorsun. Evde yapsan bile inanılmaz fiyatlara geliyor bu. Yani bunlar üreticinin, yani işte et üreticisinin ya da efendim soğan üreticisinin yarattığı sorunlar değil. Onlar o sorunları işte mesela bizim Fındıklı'da çayımız var. Çay yapıyoruz. Belki, bilmiyorum, belki İsmail'in de vardır Rize'de. Ya beni arıyor bizim yarıcımız. İşte şu kadar. Mesela bu sene aradı 19 bin lira. 19 bin lira gübre parası istedi. Yani geçen sene 10 bin lira verdiğim şey 19 bin lira olmuştu. Şimdi bunların hepsi konuşulamıyor. Yani fındıkçıların ayrı dertleri var. Fındık yani Hakan benden çok daha iyi bilir. O oranın insanı, Giresunlu. Yani fındık üreticilerinin tonla sorunları var.
Ordu.
Ordulu affedersiniz. Tonla sorunları var ve bunlar konuşulamıyor. Türkiye'nin yüksek siyasetinde bir sürü sorun olduğu için bunlara sıra gelmiyor ama tarım hakikaten çok zor durumda. Yani burada hem üretici zor durumda. Üstelik bir de şöyle bir mesele var. Bu insanlar üretmekten vazgeçerlerse ne olacak? Yani özellikle hayvancılıkta biz çok ciddi sorunlarla karşı karşıya kalacağız. Geçen programda söylemiştim yanılmıyorsam ama bir de hatırlatayım. Benim kıyma aldığım kasap diyor ki Kurban Bayramı'ndan sonra 1000 liraya çıkabilir kıyma fiyatı diyor. Şimdi yılda bir zam verdiğinizde, bir asgari ücret zam verdiğinizde ki bu bütün sektörleri etkileyen bir şey olacak. Bütün gelir gruplarını insanlar bununla nasıl baş edecekler? Yani şimdi mesela şuraya bağlayayım sözü. Özgür Özel ve işte seçimden sonra yaptığı ilk konuşmada erken seçimi ağzına almayacağını söylemişti. Ama bugün bir yerde okudum. Bunu gündeme getirebileceğini söylüyor. Çünkü bunun bir şeyi var. Yani ilk ben şöyle bir şey söylemiştim. Bana sormuştu bir televizyonda. Ya sizce erken seçim gündeme gelebilir. Gelebilir çünkü ekonominin düzeleceğine dair bir işaret yok. Maalesef yok. Keşke olsa, kimse seçim istemez. Niye istesin ki? Yani düzenin, istikrarın bir süre daha gitmesini herkes ister. Ama şu anda hakikaten çok zor bir durumla, çok zor bir ekonomik tabloyla özellikle de yani şunu unutmamak gerekiyor. Türkiye'deki ücretlerin %60'ı asgari ücretin ya asgari ücret alıyor ya onun %10 üstünde alıyor. Şimdi bu insanların toparlaması, bu insanların bu şekilde hayatını idame ettirmesi nasıl mümkün olacak? Sayın Mehmet Şimşek seçimlerden önce yaptığı son konuşmalardan birinde KOBİ'lere şöyle demişti. Bizden bundan sonra bir şey beklemeyin, siz kendi yağınızla kavrulacaksınız demişti.
Şimdi iş buraya geldikten sonra buralarda çok ciddi tazyikler olabilir. Yani insanlar istemeden hayat koşulları, şirketlerini yaşatma, kendi hayatlarını idame ettirmeleri bir yere sürüklenebilir. Ki <clears throat> bugün geldiğimiz noktada Sayın Bahçeli, muhtemelen gene konuşacağız. Sayın Bahçeli'nin Mehmet Şimşek'e karşı sert sözleri var.
Tabii.
Dolayısıyla çok ciddi bir eşikteyiz. Yani bunu ne kadar fark ediyoruz, ne kadar fark etmiyoruz. Türkiye gerçekten çok kolay bir dönem. Seçimler bitti, 4,5 sene rahatız gibi bir durumla karşı karşıya değiliz deyip sözlerimi noktalamış olayım.
Peki. İsmail Saymaz neler söyleyeceksin?
Benim arkadaşlar, ben sana videoyu attım. Acaba benim videomu mümkünse ekrana getirebilirler mi? Çünkü bu video üzerine yine aktörlerin ve bir kısım onlardan daha beter hale gelmiş
Hazırlıyorlar sanıyorum arkadaşlar. Evet.
AK Partililerin de taarruzuna uğradık. Ben de bugün öğleden sonra bir liste dahilinde alışveriş yapmak için aynı pazara gittim. Gittiğimde ilk zaten daha pazarın girişinde sağda soğancı, patatesçi Rıza amca olduğunda kaçınılmaz ona uğruyorum. Ve aslında piyasayı biraz da ondan anlamaya çalışıyorum. Soğan 50 lira olmuştu. 40 lira yeni bir soğan, bir başka soğan satılıyordu 40 liraya. Patates de 40 liraydı. Hakikaten de yani tarttı adam bir patatesi 25 liraya geliyor bir patates.
Bir tanesi.
Benim yanımda bir beyefendi 2 tane patates aldı. Yani ben hatta Rıza amcaya sordum. Dedim ki ya böyle tane alan oluyor mu? Dedi ki yarısını alan oluyor dedi. O kadar da değildir herhalde. Biraz abartıyor olabilir yani ama bana tam olarak böyle bir cevap verdi. Ve uzun zaman aradan sonra ben pazara gitmiştim. Dolayısıyla evde tümüyle yiyecek, yani işte yeşilliğin, sebzenin, meyvenin tümüyle işte bittiği bir zaman, dolayısıyla pazar çantasını biraz doldurdum. Tabii meyveler falan görünür vaziyetteydi. O da evde bebek var o nedenle falan. Ya eve dönerken mahcup oldum yani pazar o kadar torba dolu olduğu için gerçekten. Çünkü birkaç yolda karşılaştığımız işte vatandaşlar o maşallah falan doldurmuş gidiyorsunuz dediler. Ben onda mahcubiyet duydum. Aslında yani aldığımız derler yani salatalık, yeşil biber, efendim portakal, muz, hani aldığımızda o, ama sonuç olarak insanlar ya bunu alamıyorlar ya bu kadar alıyorlarsa da bu kadar alamıyorlar. Ve üstelik bizimki hani elbette İstanbul'un yani orta karar diyeyim, yani orta karar bir semti ve herhalde 2 sene, 3 sene, 4 sene önce bu semtte belki bu kadar mesele edilmiyordu Sebze ve meyve fiyatları, insanların alım gücü buna yetiyordu. Ben aslında semtte yeniyim, Hilmi daha eski olduğu için fikir verebilir. Dolayısıyla geçmişinde belki zannedersem bu kadar mesele edilmezken bugün insanlar ya artık her ihtiyacını alamayacak vaziyette ya da her ihtiyacını öyle sınırsız alamayacak vaziyette. İşte artık düne kadar kiloyla alınan taneyle alınmaya başladı. Dolayısıyla ben bugün eve giderken pazar filesinin, çantasının, arabasının, pazar arabasının bu kadar dolu olmasından kaynaklı mahcubiyet yaşadığımı da ifade edeyim. Bununla aslında yani Mehmet Şimşek'in o yerel halkı ikna <coughs> etmek gerekir sözü arasında bir bağlantı kurmak isterim. Aslında daha geniş konuşulur bahse açıldığında. Fakat Mehmet Şimşek aslında bugün açıklamasında, yani düzeltme niteliğindeki açıklamasında ben o locals deyimiyle yerel yatırımcıları kastettim diye bir açıklama getiriyor. Fakat o gün bu konuşmayı dinleyip Türkçe'ye aktaran da, sonradan buna dikkat kesilenler de onun işte Türkiye'de halkı ikna etmek gerekir anlamında sarf edildiğini söylüyorlar. Niyet okuması yapacak değilim ama o metni okuduğumda, baktığımda, akışına baktığımda, çeviriye baktığımda bana da onu işte Türk toplumunu ikna etmek gerekir şeklinde sarf edilmiş olduğu kanaati daha doğru, daha baskın geliyor.
Baskın geldi.
Ve zaten aslında Mehmet Şimşek gibi, Mehmet Şimşek ve onun gibi işte iktisatçılar ya da transfer edilmiş bürokratlar memlekete biraz da tam olarak böyle bakıyorlar. Yani onların evreninde işte enflasyon, faiz, zam, vergi ve benzeri kavramların hepsi istatistiksel değer. Yani o istatistikler arasında, o tablolar arasında insan unsuru gitgide önemsizleşiyor. Yani bir muhasebe defteri, bir istatistik tablosu, bir gösterge okuma serinliğiyle, soğukluğuyla meseleye yaklaşıyorlar. Halbuki onların aldığı bu kararlar ya da istatistik tablosundaki verilerdeki değerleri arttırma ya da azaltma, yükseltme ya da eksiltme yönündeki aldıkları bütün kararların doğrudan etkileneni aslında o pazardaki insan zaten.
Tabii.
Yani yerel halk dediği o işte yani.